Evet, herkese merhabalar. Şu anda videoyu da açtım. Evet, herkese merhaba. Ee, mute all yapacağım. Evet, herkese sesini kapattım. Ee, çok fazla çağrı yapmadım. Çünkü canlı yayın gibi düşünmedim ben bunu. Ben daha fazla e, ilerleyen dönem, daha doğrusu bunu yüklerken bir saniye hemen telefonu sessiz aldım. Ee, ben bu tür yayınları canlı yayında, yani daha doğrusu YouTube'a yüklerken daha ilerleyen dönemlerde yürüyüşçüler de yararlansın diye aslında diye, e, diye düşündüm. Bu sebeple aslında çok fazla çağrı yapmadım. Son dakika çağrısı gibi oldu. Ee, çok kısaca giriş yapayım. Devam edeyim daha doğrusu rotalara. Bugün nereye yapacağız? Faralya-Kabak arasını yapacağız. Aslında kısa bir rota. sekiz dokuz kilometrelik, yani kırmızı beyaz boyalı Likya yolunun belki de en basit e, rotalarından biri. Tabii basit diyemeyiz her yere, her şeye ama ne olursa olsun yine de bir rota burası. E, burada aslında iki tane alternatif var. E, Faralya-Kabak arası her ne kadar kolay olsa da alternatif, yani sarı kırmızı boyalı olan sahil rotası nispeten biraz daha zorlu. E, uzunluk olarak yakın olsa da e, çok da e, diğerine göre e, kolay bir rota değil. Şimdi ekranı paylaşayım. Bir saniyenizi rica edeceğim. Hemen. Evet. Şu anda ekranı paylaşıyorum. Bunu da biraz büyütürsem herhalde şey olacaktır diye düşünüyorum. Bir saniye. Evet. Aynen. Evet. Faralya-Kabak arası aslında bir boy daha büyüteyim ben burayı. Evet. Şu şekilde büyüttüğüm zaman zaten her şey çıkmış olacak ortaya. Evet. Faralya-Kabak arası nispeten e, kolay bir rota. Aslında Likya'nın belki de e, benim tahminimce en kolay rotası olabilir. E, diğer tüm rotalarla karşılaştırıldığında. Fakat bir bağlantı. Yani şöyle söyleyeyim. Ovacık'tan yürüyüşe başladığınızda evet Faralya'da yürüyüşü bitirebiliyorsunuz ama e, enerjiniz yerindeyse, kalabalık bir grup değilseniz, yükünüz de çok fazla değilse ve e, Ovacık'tan Kabak'a bir günde ulaşmanız mümkün. mümkün. Tabii ben kitabı yaparken e, özellikle e, şey rotaları, ne bileyim işte e, hemen şurayı kapatıyorum.
E, özellikle hani daha turistik lokasyonlarda konaklama imkanı veya orada durma, oraları görme imkanı sağlamak için e, kitapta rotayı Faralya'da tamamladım. Kabak'ta bir günlük yürüyüş yaptım. Neden? Kabak da bir turistik nokta. Burada da bir gün harcayabilirsiniz. Burada da bir gün geçirebilirsiniz. Çünkü Kabak'tan sonra e, yaklaşık Karadere'ye kadar, Gavuralan'a kadar yüzme imkanınız yok. Kabak burada yüzebileceğiniz son nokta. E, şimdi Faralya'dan yola çıktığınızda e, bir Likya Yolu tabelası göreceksiniz. Bu Likya Yolu tabelası bir e, kafa karıştırabiliyor. Çünkü biz ilk yürüdüğümüzde sandık ki tabelanın oradan giriş var. Hayır. E, tabelayı hemen geçtikten yaklaşık böyle bir ne bileyim e, on metre yirmi metre sonra e, asfalt yoldan yol hemen sola ayrılıyor. Sola ayrılır ayrılmaz hemen oradan Farder'in, yani Faralya Derneği'nin e, tabelasını görüyorsunuz ve bu tabeladan da yukarıya doğru, e, yukarıki yola doğru, Belen'e doğru çıkışa başlıyorsunuz. E, burası biraz bu çıkış özellikle Faralya'da sabah uyandığınızda bir anda ne oluyor diyeceksiniz. Çünkü çok dik bir çıkış. E, yani dik geliyor birçok kişiye daha sabah ilk yürüyüşte olduğu için. O yüzden bir anda zorlanabiliyorsunuz ama e, çok anormal bir zor bir çıkış değil. Bu çıkıştan sonra yukarıda bir yola çıkıyorsunuz, toprak yola. Zaten neredeyse Kabak'a kadar e, yolun yüzde doksanı bu yoldan yürünüyor. Toprak yoldan yürünüyor. Bu toprak yol e, bundan iki sene önce yoktu. Biraz daha ileriden başlıyordu. Hemen bir patikaya çıkıyordunuz. Ama e, Kabak'a bir e, su çalışması yapıldığı için, e, Muski'nin bir Muğla su işlerinin bir çalışması olduğu için buraya bir su borusu dö- döşendi yukarıya. O yüzden buraya bir yol açıldı. Artık burası bir patika değil, yukarıda bir orman yolu, yani bir toprak yola bağlanıyorsunuz ve bu toprak yoldan e, direkt Kabak'a doğru yürümeye başlıyorsunuz. Evet, yukarıda çıktığınızda toprak yolda bir iki tane baba görseniz de bu babalara aldanıp da patikaya girmeyin. Çünkü yaklaşık iki yüz iki yüz elli metre sonra, daha da fazla değil, yine yola ineceksiniz. Çok fazla bu patikalardan yürümeye e, gerek kalmadı artık. E, dediğim gibi Faralya çıkışında Likya Yolu tabelasını geçtikten yaklaşık yirmi metre sonra yol asfalt yoldan ayrılıp, asfalttan yürüyorsunuz ilk kısmı. Asfalt yoldan ayrılıp e, işte e, ayrıldıktan sonra hemen yaklaşık iki üç metre sonra tabelayı göreceksiniz ve patikadan yukarıya çıkışınız başlayacak. İşaretler burada belirgin. E, tabela nerede? E, camiyi geçtikten yaklaşık bir beş yüz metre sonra. Camiyi geçiyorsunuz. Camiyi geçtikten sonra bir e, sağ tarafınızda bir e, Bir çeşme var, e, bir hayrat var. Sol tarafınıza baktığınızda eski bir e, Roma dönemine ait bir kapı göreceksiniz. E, bir giriş kap-, e, giriş kapısı göreceksiniz. Bu kapıyı geçtikten yaklaşık iki yüz metre sonra, üç yüz metre sonra tabelayı, Likya Yolu tabelasını göreceksiniz. E, dediğim gibi çıkışta dik, çıkış dik, e, Faralya çıkışı, ardından toprak yola çıktıktan sonra yol nispeten düz. E, çıkışlar var ama zaten toprak yolu için bu sizi zorlamayacak. E, yol üzerinde su var mı? Evet var. Yolun tam ortasında e, buradaki yöre halkının Belen olarak veya Belenli olarak bildiği noktada bir su kaynağı var. Bu su kaynağı muhtemelen bu dönemlerde, yazlık dönemlerde iyice kurumuş olabilir. E, bu su kaynağının içinde, arka tarafında da bunun aslında bir bağlantısı var. Buradan da suyunuzu çekebilirsiniz. Buradan da su alabilirsiniz ama Faralya çıkışında eğer yaklaşık iki litreye kadar bir suyunuz varsa Kabak'a kadar susuzluktan zaten bayılmazsınız. E, o yüzden dediğim gibi Faralya çıkışında yaklaşık bir buçuk iki litrelik su e, çok rahatlıkla Kabak'a kadar yetecek, yetecektir. Şimdi e, burada aslında Kabak'a nereden inilecek? Evet, bazen toprak yoldan kaptırıp devam ediyoruz. Asfalta kadar herkes iniyor ama hayır. E, anıt bir ağaç göreceksiniz. Yolun sağında çok büyük bir meşe, pırnal ağacı göreceksiniz. Bu meşe ağacını geçtikten sonra yol biraz ileriden böyle sağa doğru artık dönmeye başlayacak. Dönmeye başladıktan sonra artık kabağın da işte e, belki seslerini falan duymaya başlayabilirsiniz. Duyamasanız bile geçtikten sonra yolun solunda üst üste dizilmiş taşları, babaları göreceksiniz. Bu kısımda burayı kaybetmemeniz, geçmemeniz önemli. Neden? Yolu çok uzatırsınız ve yoldan yürürsünüz. Gerek yok. E, bu yolun solundaki bu patika girişini zaten eğer Wikiloc kullanıyorsunuz zaten bu sorunu yaşamayacaksınız. E, <clears throat> anıt ağacı geçip büyük pırnal ağacını göreceksiniz böyle bir tarlanın üzerinde. Geçtikten sonra yolun solunda e, buradaki baba, yani ufak tefek taşlarla yapılmış büyük baba bir baba göreceksiniz. Birkaç, belki iki tane baba yanlış hatırlamıyorsam. Burada eskiden bir tabela da vardı ama artık yok. E, buradan patikayı girip Kabak'a ineceksiniz. Kabak'a indikten sonra Kabak'ın üst mahallesine çıkacaksınız. Bu üst mahallesinde aslında tam çıkacağınız nokta Alınca'ya, vadiden devam edeceğiniz olan rota. E, tabii buradan Alınca'ya daha henüz devam etmeyeceksiniz. Buradan aşağı doğru salınıp ya Kabak sahiline ineceksiniz veya yukarıdaki pansiyonlardan birinde konaklayacaksınız. Kabak'ta çadır kurma imkanı her yerde genelde olmuyor. Ama son dönemlerde, son bir iki senedir ben bir şey duymadım. E, Kabak'ın yukarılarında Sahile inmeden çamların aralarında e, kamp atılabiliyor. Kabak'ın girişinde üst mahallesinde e, cami demiyorum, caminin oradaki su kuru. E, aşağıda Mamas Pansiyon veya tam o last stop dedikleri e, otobüs durak, durağın oralarda çeşme var. Buradan da suyunuzu karşılayabilirsiniz. Bir bakkal da var yukarıda. Burada da ihtiyaçlarınızı giderebilirsiniz Kabak'ın üst mahallesinde. Çıktıktan sonra yukarıya zaten aşağı doğru inmeye başladığınızda yerleşimler zaten karşınıza çıkmaya başlayacak. Çok fazla da Kabak'ın girişinle ilgili kafa karıştırmayayım. Kabak sahiline inmek isterseniz alternatif çok. O yüzden hani herhangi bir tarif yapmama gerek yok. Kime sorsanız birden fazla hani kırmızı beyaz hiç aramayın artık Kabak'ın üst mahallesinden sahile iniş için. Çok sayıda e, patika var. İnebiliyorsunuz. İstediğiniz her taraftan inmeniz mümkün. Sahile indikten sonra da buralarda sahilde de işletmeler, bungalovlar var. E, sahile kamp atılabiliyor mu? Valla son iki üç senedir atılmıyordu ama son dönemlerde nasıl bilmiyorum ama ben son dönemde de bu sene gittiğimde hiç sahilde çadır görmedim. O yüzden atılmıyor diye biliyorum ama iç taraflara sahilde e, çadırınızı kurabilirsiniz. Buralarda herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. E, dediğim gibi Kabak'ın üst e, Likya yolu, yani kırmızı beyaz Likya yolu tarafı yaklaşık iki saatte, iki iki buçuk saatte çok rahatlıkla yürüyebilirsiniz Faralya Kabak arasını. Şimdi genelde ben turlarımda şöyle yapıyorum. Faralya'da konaklatıyorum. Kabak'ta e, iki buçuk saatlik bir yürüyüşle yürüyüşçülerin artık ne derler işte e, enerjilerini yerine getiriyorum, ısındırıyorum ve ardından Alınca çıkışını yaptırıyorum. Yani ben Faralya, Kabak öğle yemeği, Kabak'tan da Alınca çıkışı yaptırıp gece konaklamayı Alınca'da yaptırıyorum. Eğer ki zamanınız varsa Kabak'ta da konaklamak istemiyorsanız Faralya'dan Alınca'ya da devam edebilirsiniz. Bu da mümkün. E, gördüğünüz gibi e, buradaki nerede o? Hemen şöyle kalemi çalıştırayım. İki tane alternatifiniz var burada. E, Kabak'tan yukarıya giden, e, Alınca'ya doğru giden, gördüğünüz gibi ikiye bölünüyor. Bir tanesi şelale rotası, bir tanesi vadi rotası. Bu iki rotada yukarıda zaten birleşiyor. Alınca'ya doğru çıkıyor. Bunu bir sonraki videoda zaten anlatacağım. E, ne olduğunu. E, çizilebiliyor mu? Çizilmiyor. Onları size gösterecektim ama mümkün olmuyor. Bir daha deneyeyim. Evet, görmüş oldunuz. Bu birinci alternatif. Bu ikinci alternatif. İki tane alternatifimiz var. Bu Kabak Alınca arası için. Bunu bir sonraki videoda anlatacağım. Faralya Kabak arası dediğim gibi iki buçuk saatte çok rahatlıkla kırmızı beyaz Likya yolu çizgilerini takip ederek e, yukarıdan Belen dediğimiz kısımdan tamamlayabilirsiniz. Yol üzerinde herhangi bir işletme var mı? Yok. Sadece bir tane yerel e, bu bölgede balcılık da yapan, yol üzerinde böyle bir karavan tarzı bir e, yıllardır orada duran bir e, adamın işletmesi var. Nar suyu satar, işte portakal suyu satar. Çok efendidir, çok iyidir. Yıllardır orada, kendimi bildim bile orada onu görürüm. İki tane çocuğu vardır. E, orada sağ olsun orada kazandığı balcılık yaparak işte biz yürüyüşçilerin e, Ne derler? Geçerken aldıkları üç beş e, kazandığında çocuklarını okutmuş e, iyi bir insandır. Burada da bir nar suyu veya bir portakal suyu içebilirsiniz. E, çayını kahvesini içebilirsiniz. Yürüyenler bilir burayı. E, bir diğer rotada, alternatif rotayı anlatayım kısaca. Faralya'dan e, çıkışta, daha doğrusu Kelebekler Vadisi'ni yukarıdan takip edecek şekilde e, görmüş olduğunuz şöyle şu şekilde devam ediyor yol. Sahil rotası, kabaca çiziyorum tabii bunları. Evet, sahil rotası da böyle gidiyor. Ee, görmüş olduğunuz şekilde. Ee, evet, öyle geldim. Evet, sahil rotası bu şekilde gider. Sahili takip eder. Ancak eğer ki Alınca'ya varmak istiyorsanız bir günde Faralya'dan sahil rotasını takip ederek Kabak'a varıp ardından Alınca'ya gitmeye çalışmayın. Çok çok yorucu olur. Çünkü sahil rotası nispeten daha yorucu, biraz daha zahmetli, yaklaşık e, dört buçuk beş saatinizi alacak bir rotadır. Aktaş üzerinden gider, denize girme imkanınız vardır, sahil rotasıdır. Ama dediğim gibi bu rota e, normal Likya yolu, kırmızı beyaz işaretli Likya yoluna göre daha zordur, daha zorludur. Zor demiyorum, hani herhangi bir zorluğu yok. Gene orta seviye bir rota. E, su da var bu rota üzerinde. Ancak e, Likya yolu gibi, ya işte burası da Likya yolunun bu parkuru yaklaşık yedi sekiz kilometre. Biz de yaklaşık bu parkurda dokuz on kilometre, biz burayı iki buçuk üç saatte tamamlarız demeyin. üç saatte tamamlanabilen bir rota değil burası. O yüzden burayı yarım günden biraz daha fazla düşünebilirsiniz. Böyle olunca da Alınca'ya varmanız biraz daha zor olacaktır. Eğer akşamına Kabak'ta konaklamak istiyorsanız sahil, uzun olan sahil rotasını tercih edip buradan da sahile, daha doğrusu Kabak'a sahilden ulaşmanız mümkün. Bunun da rotaları var zaten. Ben internete bunları Wikiloc'a koydum. Ancak tabii kitapta tarif yok. Çünkü bu sarı kırmızı işaretli Fethiye Belediyesi'nin yaptırmış olduğu alternatif rotalar kapsamında olan bir bölüm. Çok grup, çok kulüp buraları aslında bu bölümü tercih ediyor. Neden? Çünkü Faralya Kabak arasındaki lig kırmızı beyaz kısım genelde bir bağlantı bölümü. E, görsel olarak çok fazla bir şey yok ama ben ilkbaharda çok severim bu Likya yolu kısmını. Çünkü yeşillikler, düzlükler çok da güzeldir burada görsel olarak. Ama e, dediğim gibi yolları günü biraz daha uzatmak için sahil rotasını tercih ediyorlar. Sahil rotası da gayet güzel. E, o yüzden benim önerim iki rotayı da tercih edebilirsiniz derim. Ancak benim Adım Adım Likya Yolu kitabında üst rota, yani şu anda görmüş olduğunuz haritada kırmızı e, bölüm e, tariflidir. Alt bölümü Wikiloc'tan alabilirsiniz. Wikiloc'taki kısım, daha doğrusu alt sahil kısmında bu arada hemen onu da söyleyeyim.
E, su var, yerleşim var. E, bakkal, market vesaire yok ama e, yani gün yaklaşık yarım günden biraz daha fazla olduğu için öyle bakkala, markete çok da ihtiyacınız olmayacaktır. Yine Kabak'a ulaşıyorsunuz. Kabak'ın üst mahallesine ulaşıyorsunuz. Dediğim gibi bu kısımda da su ve yerleşim, hani herhangi bir e, risk risk yaşayacağınız herhangi bir bölüm burada bulunmuyor. Ama ne olursa olsun tabii doğadayız. E, bir iki, bu arada bir iki yerde burada bir kaya tırmanışı var ama hani öyle acayip bir kaya tırmanışı değil. Gene dikkat gerektiriyor. Sizi yavaşlatıyor. Biraz daha dikkatli olmanızda bu kısımda fayda var. Ama Faralya Kabak arasını çok lay lay, e, eğer Faralya'da bile konaklıyorsanız, buralarda konaklıyorsanız günübirlik olarak yürüyebileceğiniz çok da güzel bir rota. Evet, Faralya-Kabak arası dediğim gibi eğer Faralya'dan yola çıktıysanız e, Alınca'ya e, Likya yolunun üstteki şimdi biraz evvel tarif ettiğim e, kırmızı beyaz işaretli Belen kısmındaki e, üst rotayı kullanırsanız Alınca'ya bir günde ulaşabilirsiniz. E, Kabak'ta kısa bir mola verirsiniz. E, tabii şöyle söyleyeceğim. E, Kabak'a ulaşıp sahile inip yeniden işte şelale rotası üzerinde Alınca yoluna girerseniz gene zaman kaybedersiniz. Eğer ki Alınca'ya bir günde Faralya'dan ulaşmak istiyorsanız hiç Kabak sahile inmeyin. E, Kabak üst mahallesine ulaştıktan sonra su ikmalinizi yapın ve direkt Alınca'ya e, şurada belirtmiş olduğum vadi rotasından direkt içeriye doğru girerek Alınca'ya doğru çıkmanızı tavsiye ederim. Evet, diyeceğim bu. Faralya-Kabak arası keyifli bir rotadır. E, Ovacık'tan Likya yolu takının oradan yürüyüşe başlayacaklar. Bir günde Kabak'a ulaşabilirler mi? Evet, ulaşabilirler. Eğer Faralya'da konaklamayacaklarsa e, Faralya'dan Kabak'a da e, bir günlük kapsama, yani Ovacık, Faralya, Kabak olarak bir gün düşünebilirler. Mesafe olarak ne kadar? Yaklaşık yirmi yirmi bir kilometre civarı olması e, gerekir diye düşünüyorum. E, diyeceklerim bu. E, eğer hani soru vesaire bir şey varsa alabilirim. Dediğim gibi YouTube'a yükleyeceğim ben bunları. O yüzden e, hemen şöyle ekranı kapatayım. Sorusu olan varsa tabii ki sorabilir ama bu kısım dediğim gibi kolay olduğu için herhangi bir sorun yaşamazsınız. Evet, e, diyeceklerim bu. E, eğer imkan olursa yarın Alınca rotasını tarif edeceğim. Herkesin aslında Likya yolunu yürüyenlerin, birçok kişinin e, deyip de ya işte bir Alınca çıkışı vardı, inanılmaz zordu dedikleri e, rota aslında çok da değil. E, çünkü e, bu tür çıkışlar, evet, özellikle yükünüz çoksa, yirmi kilo, yirmi beş kilo bir yük taşıyorsanız e, çok e, sizi zorluyor. Ama ne olursa olsun tabii artık ben gide gele de gide gele e, yürüye, e, yürüyerek e, buraları artık işte ne derler e, Alıştım diyeyim ama dediğim gibi çok zor bir rota değil. Aksine rota çok keyifli, çok güzel bir rota. Unutulma bana göre Likya Yolu'nun en güzel rotalarından bir tanesidir Kabak Alınca arası. E, yürümenizi ve hani ne derler kulaktan dolma, işte orası zor, yürüyemezsin, bir şekilde Kabak'tan Alınca'ya araçla çık dedik e, diye duyarsanız da yapmayın. Bu rotayı mutlaka deneyimleyin derim. E, bir sonraki videoda Kabak'la Alınca arasında görüşeceğiz. Tekrardan görüşmek üzere, herhalde soru da yoktur diye düşünüyorum. Varsa bir soru aşağıya koyarsınız. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi e, Faralya-Kabak arası Likya Yolu'nun en kolay rotalarından biri. Kırmızı beyaz işaretli kısım. Alternatif bölüm yani sarı kırmızı işaretli bölümde e, benim Wikiloc'larımda zaten var. E, biraz daha uzun sürer. Mesafe olarak iki üç kilometre daha fazla olsa da e, süre olarak yaklaşık üzerine bir buçuk iki saat koymanız gerekir. O yüzden dediğim gibi eğer e, Alınca'ya devam edecekseniz Likya Yolu rotasını yukarıdan kullanın. Eğer Kabak'a varacaksanız her zamanınızda var ise eğer bir derdiniz yoksa sahil rotasını da deneyimleyebilirsiniz. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.